Müsabakasında etki eder mi demiş. Kumluca'da yaşamış olduğu sakatlık. Yani %100 performansla güreşebilir mi demiş. Ne diyorsun? Bu arada İsmail Koç Ali Gürbüz'ü bastırdı.
Şu an çok güzel güreşiyor ikisi de. Bence o sakatlığın etkisi olacağını düşünmüyorum. Şu an kıran kırana ikisi de mücadele veriyor.
Bence o sakatlığın biraz %1 de olsa etkisini hissediyor.
Oluyor mu?
Ali Kuptan, evet. Çünkü üst düzey bir karşılaşma. Kendini test ediyor şu anda Ali Gürbüz. Değerli güreşseverler, biz kas kanadı. Vay vay vay. Ve bir anda dış kasnaktan kas kanadı oyunuyla Ali Gürbüz'ü bu dev derbide son 16'da saf dışı bıraktı ve İsmail Koç çeyrek finalde. Tekrar tekrar izliyorsunuz Koza TV farkıyla.
Evet.
İnanılır gibi değil. Ben bu kadar erken bir galibiyet beklemiyordum. Bu tur üst düzey kapışmada Ali Kuptan.
Çok iyi güreşiyorlardı. Çok iyi mücadele veriyorlardı. İsmail Koç galip geldi.